Merhabalar arkadaşlar. 3D taksi yarışı yapacağız. Play Game'ye tıklayacağız. Başlıyor oyunumuz arkadaşlar. Şimdi süremiz doluyor. Buna basıyorsunuz. Baştakine. Normal'e tıklıyorsunuz. Start Game'ye. Evet, oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Taksi yarışı yapacağız arkadaşlar. Sağa sola işte arkadaşlar. Taksileri geçeceğiz. Böyle de onlara geldiğimizde hızlanıyor. Şimdi çarpmamamız lazım size. Birinci olursanız kazanırsınız. Yağları hiç değmeyin. Kaydırıyor arabayı. Ben yağları diyorum ama siz değmemeye çalışın. Yine hızlandı arabamız. Onları değdiğinizde olmayacak. Siyah yağlar oldu mu hiç değmeyeceksiniz. Geri geliyorsunuz. Arabada böyle dönüyorsunuz. Bu tarafa dönüyorsunuz. Yanlış gidersiniz, kaybediyorsunuz. Kaybediyorsunuz. Taksi oyunu yarışları yazın. Oradan ilk olana tıklayın. Oradan taksi oyunu çıkacak. Ona tıklıyorsunuz. Ben biraz yavaş gidiyorum ama siz hızlı gitmeniz dikkat. Benden bu kadar. İyi günler.